Aksa Süper Lig'in dokuzuncu hafta kapanış maçında Çayna Pazar Gençlik Gücü ile Çetinkaya karşı karşıya geliyor. Maç öncesinde ben çocuğum, haklarım için bana söz ver pankartıyla geldi her iki takım. Maçın hakemi Emre Öztaş, Halil Atlar, Emre Çevikdal yardımcılıklarını yapıyor. Haftanın kapanış mücadelesi başkent derbisinde Çetinkaya'nın vuruşuyla karşılaşma başlıyor. Baskı var. Muşamba, Muşamba kaleye bakıyor, vuruyor. Kaleci Kani seken top, iki hamlede topa sahip oluyor. İlk bölümler Çayna Pazar Gençlik Gücü atakları. Raif topla buluşuyor. Raif vuruşunda kaleci Kani'de kalıyor top. Bu kez Mane vuruyor, top üstten dışarıya gidiyor. Karşılıklı ataklar var. Gelişen atak. Ümitcan rakibinden sıyrılıyor. Ümitcan ceza sahasında vuruş, top üstten dışarıda. Çetinkaya atağı Osman'la başlıyor. Çağlar Mane'nin olduğu noktaya, Mane ceza sahasında vuruşu çok kötü, top üstten dışarıya gidiyor. Sağ taraftan Raif'le başlayan atak. Ümitcan sert bir vuruş. Kaleci Kani topu kornere gönderiyor. Paslaşarak kullanılıyor. Köşe vuruşu Ümitcan vuruyor. Kani'de kalıyor top. Uzun gönderilen top. Maçın hakemi Emre Öztaşlı'nın çalan düdüğüyle ilk kırk beş dakika sıfır sıfırlık eşitlikle tamamlanıyor. İkinci yarıya Çayna Pazar Gençlik Gücü başlıyor. Muşamba ceza sahasında gol pozisyonu, top dışarıda. Önemli pozisyondan yararlanamıyor Muşamba. Gelişen atak ceza sahası içerisinde kaleci Kemal elinden kaçırıyor. Cemal vuruyor, atak devam edecek. Sonuç gelmiyor bu pozisyonda Çetinkaya adına. Hasan Akkuyu savunma arkasında topla buluşuyor. Gol pozisyonu kaleci Kani. Kritik bir müdahale kaleci Kani'den. Mane vuruyor, kaleci Kemal. Seken top, savunma. Erin topu uzaklaştırıyor. Muşamba'nın pası. Erin son anda savunma araya giriyor, topu kornere gönderiyor. Köşe vuruşu Ümitcan kullanıyor. Kafa vuruşu, top yandan dışarıya gidiyor. İki takım da dengeyi bozmak istiyor. Ümitcan'la gelişen bir başka atak. İçeriye orta şut karışımı, paralel giden topa kimse dokunamıyor. Serbest vuruş Ümitcan. Arka direğe doğru Turgut Kaan'ın kafa vuruşundan da sonuç gelmiyor. Maçta artık son anlar. Mane ile başlayan atak. Özgür Ongun ceza sahasında. Özgür ağır kalıyor. Savunma araya giriyor. Topu kornere gönderiyor. Köşe vuruşu. Açılan top. Özgür vuruyor. Top üstten dışarıya gidiyor. Bu ataktan da sonuç gelmiyor. Çağlar'la başlayan atak. Mane, Cemal vuruyor. Top direkten dönüyor. Şanssız dakika Çetinkaya adına. Gelişen Gençlik Gücü atağı. Hasan Akkuyu ceza sahası içerisinde plaseyi bırakıyor. Top dışarıya gidiyor. Maçta artık son bölüm. Maçın hakemi Emre Öztaşlı'nın çalan düdüğüyle doksan dakika sıfır sıfırlık eşitlikle tamamlanıyor. Başkent derbisinde iki takım da birer puana razı oluyor.